<laughs> Herkese merhaba efendim. Bir arkaya gideyim.
Yoruldum. <laughs> Girişte yoruldum demen.
Oo. O dünden sonra var ya bu koltukla, yani bugün full bununla uğraştım. Artık bakın böyle geriye giderken gıcırdamıyor.
<laughs>
Benim seslere gerçek anlamda bir takıntım var. Şöyle söyleyeyim yani. Bir şey gıcırdıyorsa veya işte böyle olmaması gereken bir ses çıkarıyorsa ona uğraşıyorum yapana <laughs> kadar.
Evet gerçekten. Ben de mesela kadifeye dokunamıyorum böyle.
Bu da garip bir şey.
Ay içim böyle bir garip oluyor yani.
Giriş yapalım mı?
<laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle bir giriş yaptık ama söz verdiğimiz gibi her gün video çekmeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz,
Birazcık geç yüklenecek artık videolar çünkü gündüz çok sıcak oluyor.
evet, bir de birazcık
Gerçekten dayanamıyoruz sıcakken. Bizi ve evet.
Gizem'in anneannesinin işlerini hallettik. Biraz da çarşıda kendimize vegan mantı ısmarladık. <laughs> Emre Bey <laughs> mantısını. Çok güzeldir bu arada obur közde mantı. <laughs> Reklamını da yaptık ama gerçekten çok güzel. Kendimizi biraz ödüllendirdik.
Gerçekten harika.
O yüzden mutluyuz.
Bugün güzel başladı.
Evet.
Sonumuz ayrı olsun.
Bugünkü, yani onunla giriş yaptık mantıya vegan.
<laughs>
Bugün şey anlatacağız. Konumuz nasıl vegan olduk?
Evet, neden vegan olduk?
Neden vegan olduk? Bu süreç nasıl başladı? Konularına <laughs> giriş yapıyoruz. Şöyle başladı. Ben videolarda söylüyordu zaten. Ben de söyledim. Gizem de söylüyordu.
Sen söylüyordun mu? <laughs>
Yani ben Covid olduktan sonra et yiyemiyordum. Zaten çok et sevmiyorum. Daha çok bitkisel beslenmeyi seviyordum çocukluğumdan beri. O da bir ön ayak olmuştu bana zaten. Ondan sonra vejetaryen oldum ben. İlk ben oldum. Gizem de oluyordu.
Ben her zaman sondan gelenim.
Gizem oluyordu, bırakıyordu. Biz evlenmeden önce de oluyordu. Sonra bırakıyordu.
Hep istek vardı ama zorlanıyordum yani.
Olamıyordu.
Hani sigara bırakmak istersin böyle denersin denersin en sonunda bırakırsın ya.
Ha. Bu arada biz sigara da içiyorduk. Onu da bıraktık.
O bayağı oldu ama yani.
Bir yıl oldu.
Benim 2 sene oldu lütfen.
Gizem'in 2 sene oldu. Benim bir yıl oldu.
İşte onun gibi aynı eti işte hayvansal ürünleri de öyle yavaş yavaş böyle azalta azalta bir şekilde artık bıraktık.
Ya zaten ilk bırakması, evet.
Şu an çok memnunuz ama. Yani onu söyleyebilirim. İyi ki de bırakmışım. Yeniden doğmuş gibi oldum. Çünkü her şeyin tadı o kadar güzel geliyor ki artık. Yani daha çok tatlandı damağım.
Evet yani.
Daha çok yemek yapar oldum.
Yani
Zevk alır oldum. Yani yemek yapmayı sever oldum.
ya ve gerçekten sağlık açısından çok farkı var.
Hazır gıda tüketiyorsun çünkü öbür türlü daha çok kolay olduğu için.
Tabii canım, şimdi bir de hiçbir canlıya zarar vermiyoruz. Yani.
Onun da çok büyük bir vicdan rahatlığı var.
Ve bir tek yediklerimizden de değil, diş macunumuz bizim zaten bildiğim bileli Migros'tan.
<laughs>
Yani sıvı deterjanımız bile bizim çevreye zarar vermeyen deterjan yani.
Zaten vegan oluyorsan her şeyin hayvanlara zarar vermemesi gerekiyor. Sadece yemek olarak değil.
Tabii canım, mesela Gizem'in kullandığı boya bile Gizem'in saçı kimyasal değil yani.
Bir felsefe yani bu. Evet.
Zarar vermiyor.
Ya da direkt bu felsefe aslında yani.
Ya şöyle
Her şeyine dikkat etmen gerekiyor.
söylemek gerekiyor. Yani neden veganlık? Yani niye mesela? Şöyle abi etin veya diğer süt ürünlerinin, hayvansal ürünlerin tadı çok güzel. Kimse inkar etmiyor.
Evet.
Biz de inkar etmiyoruz. Ama artık dünyamız bunu kaldırmıyor maalesef. Yani kaldırmayacak da.
Ya dünyamız değil aslında.
Yani canlılar, dünya, çevre artık kaldırmıyor ki yani bu kadar et tüketimini, hayvanlara eziyeti.
Yani ya hem öyle. Evet evet, kesinlikle karbon salınımı olarak zaten çok yüksek.
Yani dünyaya en fazla ve zarar veren hayvan üretimi yani.
Zarar veriyor. Ya şunu demek istedim.
Karbon salınımı.
Hem öyle hem de benim açımdan şahsen şurada anlatım bozukluğu yaptım. Neyse. <laughs> Şöyle bir şey demek istiyorum.
TDK güzel.
<laughs> Diyemedim.
Dınımlı TDK lütfen düzeltin.
2021 senesinde sanırım, doğru hatırlıyorsam. Evet.
Yok.
2021 senesinde artık hayvanlara zarar vermeden de beslenebilmeliyiz.
Yılında evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya bir de lütfen
Çünkü artık teknoloji çok gelişti. Yiyecekler çok gelişti.
her şeyinizin altında bir de.
Her şeyi yapabiliyorsun. Evet, bilgi olarak çok yüksekteyiz yani.
Ya abi lafını bölüyorum.
Hep bölüyorsun. <laughs>
Balla bölmüyorum ama. Çünkü <laughs> bal da yemiyoruz. Neyse. Yani hala demeyeceğim. Çünkü insan bilmeyebilir bu arada. Proteinin sadece hayvansal gıdadan geldiğini düşünen <laughs> insanlar var. Olabilir. Biz de eskiden düşünüyor olabiliriz veya demiş de olabiliriz. Küçümsemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Hayvanların aldığı o ve etlerini işleyen proteini bitkilerden alıyor hayvanlar bu arada. Bu da kısa bir küçük şey bilgi olsun.
Yani primer olarak kullan, birincil olarak kullanıyorsun proteini aslında vegan olduğunda.
Evet. İlk ya bir premier proteinler birinci protein Gizem daha iyi bilir. Ben sadece araya girdim.
Bilmiyorum.
Bitkilerdir. Bu bitkilerden alıyor hayvanlar da proteini.
Hı hı.
Hiçbir zaman biz üçüncü oluyoruz yani hayvan yiyerek aslında.
Yani biz birincil kaynakta alıyoruz aslında.
Onlar iki, ikinci premierden alınca üçüncü protein
Ya üçüncü olmuyorsun da sekonder olarak alıyoruz biz.
yani üçüncü işte.
İkinci protein yani hayvan, aynen hayvan organizması artık diyemedim. Neyse, bitkilerden protein alıyor, kullanıyor, işliyor. Biz de onu yediğimizde onun vücudundaki işlenmiş proteini, işte dönüşmüş olan kas, işte her neyse doku, sıvı.
Sen de ondan almış oluyorsun. Ki bunlara
Onu biz yediğimizde o protein tekrar bize geliyor. Yani kısacası kullanılmış protein alıyoruz. Ama öbür türlü, yani kullanılmış derken hayvanın o işte artık ona ne bastılarsa, antibiyotik mi bastılar, nasıl beslendi, değişilmiş bir biçimde olarak alıyoruz.
ya reklamlar. Altyazı geçiyorum. Biz bu konu hakkında uzman değiliz.
Değil.
Lütfen.
Sadece kendi bilgilerimizle yorumluyoruz şu an.
<laughs> Evet. Yani size bir sağlık açısından şey de vermiyoruz.
Yani araştırın, doktorunuza danışın.
Evet, kendiniz araştırın zaten.
Sakın kafanıza göre bir şey yapmayın. Biz çok araştırdık.
Zaten bu beslenme.
Yavaş yavaş bir süreç ve beslenme. Belki sizin sağlığınıza zarar olacak bir alerjik bir şeyiniz vardır. Fıstık mesela.
Evet.
Dokunur falan, iyi olmaz.
Fıstık sadece vegan <laughs> olarak mı?
Hayır hayır. Vegan olarak değil yani, bilmiyorum şimdi gluten veya işte şey, çölyak hastalığı vardır.
Hı hı. Ya kendinize göre bir şekilde ayarlıyorsunuz. Zamanla oluyor zaten, bir anda olmuyor.
Evet.
Bizde öyle gerçekleşti. Zaten ilk zorlanıyorsun.
Çok belgesel izledim ama gerçekten
Bir de vegan olmak gerçekten çok zor. Bak yani şu anlamda zor.
zor. Hiçbir şey yemiyorsun yani.
Hiçbir şey yemiyorsun anlamında değil. Yani her yediğini şey <laughs> yapman lazım, incelemen lazım.
Dondurma yiyorsun. Var vegan ama
Yani hiç düşünmediğim şeylerde hayvansal gıdalar çıkıyor. Bu beni gerçekten zorluyor.
süt tozu çok kullanıyorlar.
Evet. Her şeyde, cipste bile süt tozu var mesela.
Ki mesela arka etiketinde şöyle yazıyordu bir ürünün adını, şu an o ürünü unuttum.
Yani
Bandında, yani o yapılan üretim hattında süt ürünü kullanıyorsa onu bile belirtiyorlar yani. Onu da söyleyeyim bu arada.
ve bir tane konudan çok fena muzdaribiz arkadaşlar. Türk olarak ya Türk malı olarak, yani Türk malı olarak, Türk ürünü olarak hiçbir şekilde bitkisel süt satılmıyor.
Türk ürünü. Evet, 35 lira süt fiyatı.
Yani ve 35 TL çok yüksek bir rakam.
Evet.
Sadece soya sütü için, soya bildiğiniz yani ucuz bir fasulye yani.
Badem sütü de aynı, fiyatların hepsi aynı.
Fasulyeden yapıyorsun sütü yani sonuçta ve 35 lira.
Evet. Çok pahalı.
Yani lütfen buradan bizi izleyenler varsa lütfen <laughs> ucuza bir Türk markası çıkarın da biz de tüketelim yani.
Ya ben evde kendim yapıyorum. İleride kendim kuracağım gerçekten yani. Ben çıkarmak istiyorum. Gerçekten çıkarmak istiyorum ya. Evde ben susam sütü yaptım. Tadını pek beğenmedim.
Beğenmedik.
Fıstık sütü denedim. Gerçekten güzel oldu.
Bunun videosunu çekebiliriz eğer merak ediyorsanız bu arada. Eren çok güzel gerçekten yapıyor.
Yapıyorum. Çok pahalı. 35 lira nedir? Susam sütünü gerçekten tavsiye etmiyorum.
Tavsiye ederim.
Yani içine pekmez olsun, hurma özü falan olsun kullandım ama güzel bir muhallebi yaptı.
Çok kötü, yenmiyor.
Yani Botan bile yiyemedi <laughs> kardeş yani adam bir de her şeyi yiyebiliyor, o bile yiyemedi. Yani hiç önermiyorum. Fıstık sütü güzel oluyor. Badem, fındık siz biliyorsunuz zaten.
Fıstık harika oluyor ya gerçekten.
Ki kavrulmuştu yani, normalde çiğ olması gerekiyor.
Ve yulaf lapasıyla mükemmel gidiyor fıstık.
Bu arada yulaf sütü de var. Yulaf sütü de iyi. Sonra ne sütü vardı?
Ya her neyse, Hindistan cevizini hiç yapamayız zaten.
Çeşit çok sütü var.
Çok pahalı Hindistan cevizi.
Yani Hindistan cevizi de çok pahalı.
Biz böyle şu an yaşamaya çalışıyoruz.
Yani yaşamaya çalışıyorum derken
Yani daha doğrusu yaşamaya çalışıyoruz derken şey olarak yani ucuza şu an bir şeyler keşfetmeye çalışıyoruz.
ya mutfak masrafımız düştü, onu söyleyebilirim.
Evet.
Şimdi bir tek süte para veriyorsunuz diye demeyin ama 35 lira ki ben sabah kahvaltılarında yulaf, ondan sonra karışık çiğ kuru yemişler, işte belli başlı kuru üzüm falan filan.
Ama süt çok pahalı ya.
Ya muz, Rendeden geçiriyorum işte o kullandığım sütle. Onu yiyoruz kahvaltıda ama pahalıya geliyor yani öyle düşününce.
Aslında şey yapabiliriz Eren. Mesela bir gün vegan nasıl beslenir? Yani beslenme tüyoları verebiliriz aslında.
Var YouTube'da çekenler.
Biz de yapalım.
Yani olur. Ayrı bir şey yapmıyoruz. Farklı bir şey yaparsak da çekeriz.
Ya illa farklı bir şey olmasına gerek yok ki.
Ya insanlara kaçacak bir şey yani. Çünkü YouTube'da süt yapan çok insan var. <laughs> Evdeki. <laughs> Güzel bir şey. Ha yine dedi ki üf bıktım Eren'den. Yine Eren reddetti diye.
Neyse. Evet. <laughs> Hayallerim yıkıldı.
Ya çekeriz, çekmesine bir şey yok ki.
Ya sadece deneme yani paylaşma amaçlı yani.
Sen vlog çekmek istiyorsun değil mi?
Evet, vlog çekmek istiyorum.
Ya nedense ben şu vlogu biraz uzak mesafeli kalıyorum.
Bana bak, eğer vlog çekmezsen Twitch yok.
Twitch yayın zaten nasıl ben hiç bilmiyorum, açmadım ve internet altyapımızı kaldırabileceğini de düşünmüyorum.
Hiç bilmiyorum ya. Mesajı gördüğün anda gözlerin parladı Eren böyle.
Ya hayalim gerçekten yayın açıp yani daha çok eğlenceli bir insanım aslında. Şimdi buradan söylüyorum ama yani kendi kendine şey yapar gibi. Yani bilmiyorum. Güzel eğlenirdik yani oyun oynayarak falan. Biz oyun oynayarak çok eğleniyoruz çünkü.
Ben eğlenmiyorum.
Gizem de geliyor bazen. <laughs> Gizem gelmiyor genelde. Arkadaş ortamımızda eğleniyoruz. Paylaşmak isterdim insanlarla.
Neyse, veganlıktan çıktı konu.
Evet, veganlıktan çıktık. Sonra ben çok belgesel izliyordum. Sabah erken kalkıp belgesel izliyordum. Dedim ki Gizem bak bu belgeselde şöyle böyle diyor. Ki Gizem biyoloji okuyor yani sınıfında evrim biyolojisi anlatıyorlar. Ki evrim biyolojisinde de insanın ilk beslenme biçimi bu arada et değil.
Ne alaka?
Bitkisel besleniyor.
Şu an nereden nereye gidiyorsun?
Abi sana anlatmışlar, sen nasıl vegan olmadın ya? Ben var ya, bana hocam gelecek anlatacak bunları, ben yemem ki et met bir daha.
<laughs> O sensin. O zaman git biyoloji oku yeme arkadaşım. <laughs> Benden ne üstüme şey yapıyorsun ya.
<laughs> Ne alaka ya?
Her neyse
Bize
ben de vegan oldum sonuçta yani. Olmadım değil. Ama bu başka bir şekilde oldu.
<laughs> tamam yani şimdi şöyle.
Ayrıca kendin vegansın diye zorla beni yapmanın lazım. Ben kendi kararımla oldum yani.
Yo, zorla yapmadım ki ben. Sen kendi kararına. Şimdi şöyle ama destek olmuş oluyor yani. Düşünsene ailesinin evinde yaşayan bir insan.
Yani.
Benim annem de bize yakın. Onlar her gün mesela et yiyor. Babam çok seviyor et yemeyi falan filan. Yani belli müddetten sonra sizi kabulleniyorlar. Hatta annem bize yönelik artık. Annem zaten hep sebze yemeği yapar. Daha çok sebze yemeği yapıyor. Ondan sonra ya alışıyorlar yani. Böyle zor bir şey değil aslında.
Evet, ilk zamanlar evet zorlanıyorsunuz ama böyle zaman geçtikçe gerçekten çok kolay olduğunu fark ediyorsunuz ve çok iyi geliyor sağlığa.
Evet. Daha eğlenceli.
Yani benim sağlığıma, ya benim vücuduma çok iyi geldi. Bağırsak düzenim düzeldi, cildim düzeldi, zayıfladım.
Yani daha az acıkıyorsun.
Yani gerçekten ben çok memnunum. İyi ki de olmuşum. Yani bu sağlık açısından beni çok etkileyen bir şey oldu. Çünkü gerçekten çok iyi geldi.
Şimdi Allah aşkına <laughs> <laughs> Gelir mi yorum bilmiyorum ama gelirse de protein nereden <laughs> alırsınız diye yazmayın abi.
Demeyin arkadaşlar artık yani.
Demeyin, komik oluyor yani gerçekten.
Gerçekten demeyin. Zaten veganlıkla ilgili bir sürü video var. Açın, bilgilenin, kendiniz görün.
Evet. Doktorlar da var anlatan.
Biz sadece paylaşmak istedik vegan olduğumuzu.
Netflix'te 1000 tane şey var ki belgesel.
Evet. Çünkü veganlık çoğalsın istiyoruz artık gerçekten. Hayvanlara çok ciddi zararlar veriliyor.
Ya şimdi böyle deyince de ama şey diyorlar genellikle, vegan terörizmi yapmayın, baskı yapmayın. Ya bloglarda da bazen ben yazıyorum, söylüyorum. Ya veganlık bir din, bir inanış, bir işte taraf, bir şey, bir aslında felsefe de değil.
Kesinlikle bir felsefe arkadaşlar. Yaşam şekli.
Yani bir beslenme biçimi, aslında insanın tabiatına daha uygun bir beslenme biçimi ki bağırsak yapımız da bizim otçulluğa daha elverişli çünkü uzun.
Yalnız bu video artık bilgilendirici olmaya başladı.
Yani aslında anlatırken biraz da bilgilendirme lazım insanlara.
<laughs>
Yani şimdi insan niye vegan olsun ki durduk yere? Şimdi adamın cazip bir şey sunman lazım.
Ya sadece durduk yere değil.
Adamın yaşam ne?
Bence duyarlı olan her insan vegan olabilir yani. Sonuçta hayvanlara sadece insan değil diye bir soykırım yapılıyor. Yani bir cinayet işleniyor aslında.
Ya beni şey de etkilemişti. Kediyi evcil hayvan yapıp ineği yenilebilir hayvan yapan ve bu kavramı öne süren kim yani?
Evet. Sırf tatlı diye yani
Mesela onun yenilebilecek hayvan, bunun evcil hayvan şeyine, metasına oturuşturan kim?
sadece evcilleştirilebildiği için işte insan onu artık böyle kullanabildiği için.
Yani niye inek de evcilleştirildi? Sen <laughs> insan hakimiyeti altında. Yani öyle düşünürsen saçma.
İnek de yeniyor.
Ne, yeni yiyorlar işte.
Ve tamam işte ben de onu diyorum.
<laughs> Kedi yiyor mu?
Kedi en son evcilleştirilen hayvan.
Ya aslında öyle yani.
Hatta tam olarak evcilleştirilmiş olduğu söylenemez.
Bizim kediler deli.
<laughs>
Yani bilmiyorum ama ilginç yani. Kısacası böyle güzel bir süreç.
Bu sürecimizi zaten sizinle durmadan paylaşacağız.
Eğlenceli. Yani bu arada ekonomik.
Daha çok böyle video çekmeyi düşünüyoruz.
Gerçekten ekonomik. Sütü pahalı ama ekonomik yani ne olursa olsun.
Yani yakında şu bölgeye bak, senin sıran geldi diye şey yapacağım. Ya gerçekten her lafımı bölüyorsun ya.
Ha tamam <laughs> Allah Allah sen hey konuş. Doyamadın konuşmaya ha.
<laughs> Kim daha çok konuşuyor? Lütfen yazar mısınız alta?
Ben konuşamıyorum ki arkadaşım, bu ne ya? Allah Allah.
Ya tamam dedim, hani kanalıma gel, yanımda bulun, paylaş. Ama sen ele geçirdin kanalı ya.
Bak şimdi Gizem, ben siz asla var olamaz. <laughs> Ne var, ben geldim, Neşe geldi kanala.
<laughs> Resmen kanalımı ele geçirdin.
Sen saçma sapan kitap anlatıyorsun. Eğlencesi sanki şey yapıyor, işletiyor burada.
Arkadaşlar yalnız şu çok dikkatimi çekti. Daha da bir önceki videomuzda kitap alışverişi videosu çektik. Ve yorumlardan bir tanesi bile kitapla ilgili yok değil yani.
Bile kitapla <laughs> alakalı değil. Ya abi biz kitap kanalı değil mi?
<laughs>
Niye kitaplarla ilgili hiçbir <laughs> şey yorum yani?
Yani bir insan evladı bir kitapla ilgili bir şey dememiş. Ve istemiyorsanız yapmayız arkadaşlar kitap videosu yani.
Ya zaten Gizem'in işine gelir. <laughs> Yani Gizem'i aklına soktunuz vlog vlog vlog.
Bu yok, tabii ki de yapacağım. Yani lütfen, bu lafın gelişiydi, kitap videosu yapacağım.
Ya uf, vlog <laughs> ben çok işeniyorum ya. Beni genellikle evde yatarken <laughs> veya burada görebilirsiniz Gizem vlog çekerse. Ya katılırım ama ya ben seni daha çok çekmek istiyorum.
Tamam. Ben böyle der. Bütün videolardan Gizem, Gizem. <laughs> Öyle.
Ya çıkarım.
Tamam, artık kapatalım bence.
<laughs> Niye? Dükkan mı bu?
<laughs>
Saat tamam. <laughs> Kapatıyoruz.
Hayır, çünkü veganlıktan çıktı şu an konu yani.
Tamam, geri dönelim. Özetlersek mutfak masrafı gerçekten azalıyor. Süt hariç biraz pahalı.
Sonuçta bitki yani.
Bitkiler de artık pahalanmaya başladı ama saksıda maksıda kendiniz evde de yetiştirebilirsiniz. Bizim bahçeye avantajımız var ama olsun yani balkonda da falan evde de saksıda domates yetişiyor.
Her avantajımız var, evet.
Yani bilmiyorum, şeyler de ucuz mesela Migros'ta bir ürün vardı. Şişesi geri dönüştürülmüş ki genellikle yalan oluyormuş. Ama olsun, ben yine güvendim. Deterjanı da denize zarar vermiyordu canlılara falan. 10 liraydı. İndirim sağlar çünkü adam ekolojik yani. Ki artık bulaşık makineleri bile eko kısmında çalışıyor. 3 saat 30 dakikada yıkıyor. Az tasarruf elektrik ve su kullanıyor.
Hı.
Bunlara geçilmesi gerekiyor bence. Gördüğünüz gibi biz Marmara bölgesinde yaşıyoruz.
Şu an sıcaktan ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Marmara da öldü.
<laughs> Marmara Denizi şu an kustu gitti yani.
Öldü. Hiçbir şey yapamadık. Biz elimizden geldiğince sahile gittiğimizde Gizem'le denize bakarız, bitkilere bakarız, çeşitliliğe bakarız, hayvanlara bakarız.
Yeni bir şey çıkmış mı? Yeni bir çeşit gelmiş mi?
İnsanlara hiç bakmayız, umurumuzda olmaz.
<laughs>
Bir şey gelmiş mi? Böcekleri izleriz. Çöp varsa toplarız.
Çöpleri toplarız. Bence evet.
İnsanlara kızarız. Bisiklet yolundan yürüyenlere hala kızıyorum. Hiç umurlarında olmuyor.
Arkadaşlar koskocaman insan için yürüyüş yolu var. Yanında da şu kadarcık bisiklet yolu var.
Oradan yürüyorlar.
Yani %30 kısım bisiklet, %70 kısım insan için ya da işte hayvan için, her neyse. Bence hayvanlar için oluyor da. <laughs> Neyse. Bisiklet yolunda 20 tane insan yürüyor.
Evet.
İnsan tarafında insan yok. Neden? Yani anlamıyorum. Ben bisiklet sürerken de kendim onu yapamadığım için.
Yani abi biz bir de veganız, bir de mangal yapıyorlar. Yasak olan yere herkes mangal yapıyor.
Bir de evet, bisiklet ya spor alanında mangal kokusu var yani.
Ya bisiklete geçiyor leş bu hoş az.
Ya biz Türk insanı olarak yani bisiklet yoluna bile saygımız yok. Ki ben bisiklet sürerken insanlar rahatsız olmasın diye hala insanlar bisiklet yolundan giderken ben bisiklet insan tarafına geçemiyorum bisiklette.
Ya bir de zile basınca böyle insanın suratına öyle bakıyor ki öldürecek kim?
Çünkü
Ne var be? Niye zile bastın?
Ya gerçekten bundan çok muzdaribim.
Adam kızıyor ya, ne yapayım, seni üstüne mi süreyim? Vurayım mı sana bisikletle? <laughs> Anlamıyorum ki. Bazen üstüne gidiyorum bilerek. Sonra diyorum ki teyzeciğim burası bisiklet yolu diyorum. Ya umurumda mı ya, devam et. Ha, bana ne, bisiklet yolu ne yapayım yani. <laughs> Yani bilmiyorum şimdi mesela biz de mecburen kaldırımdan gitmek zorunda kalıyoruz bisikletle ama giderken rahatsız oluyorum, yavaş oluyorum. Kimseyi rahatsız etmeden sonra kendi yoluma geçiyorum ama
Ama o ana yol tarafında yani.
ya abi bu ülkenin niye aydın insanı az ya? Böyle bilinçli insanlar nerede bu ülkenin ya? Öldü mü hepsi bu ya? <laughs> Allah aşkına ya. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor gerçekten. Bak uyuz oluyorum ben böyle şeylere ya.
Ya en basitinden bu, evet, insan için bile duyar yok ya.
Kimseye saygı kalmamış burada ya.
Tabii ki de hayvanlara duyar olmayacak.
İşte gördünüz mü? <laughs> Gizem yine çıldırıyor. Yani yine veganlıktan çıktık ama konu konuyu açıyor. Bizi bıraksan sabah kadar konuşurum ben.
İşte ama çok sıcak, konuşamıyorum şu an.
Sorunlar bitmiyor.
<laughs> Yarına bekleyin bizi.
Gerçekten çok sıcak.
<laughs>
Yani bizde konu çok. Her gün çekeceğiz gerçekten.
Evet, her gün böyle saçma sapan konuşmayı düşünüyoruz. Zaten bizim kanalımız zaten umurumuzda değil ya.
Evet. <laughs> Gerçekten.
Değil artık ya. <laughs> Yani izleyen izler, izlemeyen izlemesin ya.
Her şeyi anlatıyor.
Bıktık arkadaşlar.
Ki Gizem eskiden derdi olurdu ama artık o derdimiz de yok.
Yani.
Ki o da psikolojik bir şey oluyor biliyor musunuz? İnsanlarda böyle bu mecraya girdiği zaman işte yorum bekliyor adam, beğenme bekliyor, izlenme bekliyor falan.
Evet. Artık umurumda bile değil yani. Çekeceğim öyle bir yerde depolansın.
Yani anı gerçekten anı.
<laughs> Umurumda değil. Yaşlanınca bakacağım. <laughs> Yani.
<laughs> Yani günlük vlog çekeriz. Sahilde yürürken falan çekeriz.
Evet.
İnsanların yaptıkları şeyleri size çekeriz bisikletle binerken.
Çekeceğiz bundan sonra. Değil mi? Kanıtlı olarak göstereceğim.
Ya kanıtlı olarak çekeriz. Çöp toplarken de çekeriz. Koyarım tripodu. Sahilde bir yer keşfettik. Çok pis Gizem'le. Orası çok güzel bir yer. Az insan var. Kimse gelmiyor. Bu arada Cesu orada <laughs> ağlıyor.
Kıyamam.
Orayı temizlerken kısa bir vlog olur. Hem şarkı koyarız falan. Düşünüyorum onu yapmayı.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki varsınız.
Umarım veganlığı araştırırsınız.
Evet.
Sizin üzerinde baskı yapmak, kesinlikle vegan olun diye bir şey izlenim de bırakmak istemiyorum. Biz kendi yolumuzu kendimiz bulduk, araştırdık.
Bir de yogadan dolayı ben biraz veganlığa geçtim.
Evet.
Çünkü yoganın felsefesine uymuyordu.
Gizem o yüzden ben sağlık açısından benim bir rahatsızlığım vardı. Damarsal. Adı varikosel.
Damarsal. <laughs> Damarsal.
Söyleyeyim yani, çekinmiyorum varikosel diye.
Niye çekinesin ki?
Gerçekten etkili oldu. Yani hiç ağrı çekmiyorum artık.
Eren Cesu çok kötü ağlıyor.
Evet.
Bitirelim artık.
Kedimiz ağlıyor Cisucuğum. Şimdi onu da üzmeyelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Artık her gün elimizden gelince video çekeceğiz.
Görüşürüz.
Söz vermeyelim. Ya
Ya 1-2 gün oynayabilir yani en fazla.
tabii bir şey çıkarsa falan diye söylüyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Doktorunuza danışmadan veya araştırmadan lütfen vegan olmayın.
<laughs>
<laughs> Sizleri seviyoruz.
Düşme bak giderken. <laughs>